Türkiye Ligi.
Evet, geldik Türkiye'ye.
Öf, en kritik işte burası. Heh, bilimsele.
Hah, hadi buyurun.
Ver bilimsele ver bilimsele.
Bilimsel Bey.
Buyur bilimsel.
Bilimsel tahminimi bilimin ışığında baktığımızda Galatasaray alır.
Galatasaray Konyaspor.
Bir.
Galatasaray Konyaspor.
Galatasaray alır.
Skor ver.
Galatasaray üç, Konya bir.
Antalyaspor Beşiktaş. Emre Belözoğlu'nun takımı
Bilim doğru. Bilimsel baktığımızda Antalya yenilmez. Beraberlik ya da Antalya kazanır.
diyor.
Net.
Yani bir sıfır çifte şans diyorsun.
Ve evet aynen ve yine bilimin bu hafta Fenerbahçe maçlarında bilim zorlanıyor.
Fenerbahçe Göztepe.
Şaşırt, bilimi şaşırt bakayım bu maçta.
Bilimsel baktığımızda zor da olsa Göztepe Kadıköy'de kazanacak diyor bilim. Not edin bunu.
Stoilov Mourinho'yu yenecek diyorsun.
Stoilov, aho o küçümsenen Bulgar bak Göztepe'yi nerelere getirdi.
<laughs> Küçümsenen Bulgar diyor.
O küçümsenen Bulgar o kibirli Portekizli'yi bu hafta yenecek. Göztepe Kadıköy'de zafer kazanacak.
Buyurun hocam.
Ben demiyorum. Bilim bunu diyor.
Evet.
Bilim diyor diyor.
Bilimsel.
Ahmet Hocam, Rasim bilimsel konuştu, siz de ilimsel konuşarak.
Hay hay. Sorunuz.
Ya...
Galatasaray Konyaspor.
Haftanın bankosu Konya yenilmez.
<laughs> Ya, ya hocam.
Aa!
<laughs> Hocam bak.
Hocam bu nasıl bilim?
Ya hocam.
Hocam suyun etkisi, suyun etkisi
Hurafe bu.
Hocam.
olabilir.
Hocam Florya'nın suyu seni bozdu.
Beyler Konya Spor yenilmez. Kazanabilir de ama yenilmeyeceği kesin.
Galatasaray Konyaspor maçını Konya yenilmez diyor Ahmet Hoca.
Ben bu hafta Konya'daydım bu arada.
Antalyaspor Beşiktaş.
Sabaha kadar berabere.
Sabaha kadar berabere diyor.
sıfır sıfır, bir bir, iki iki gibi bir maç.
Fenerbahçe Göztepe.
Fenerbahçe Göztepe'yi handikaplı yener. En az iki farklı.
Oha! Hocam resmen ben
Ben hayatımda bu kadar totemci adam. Ben de totem yaparım ama bu Ahmet Çakar'ın totemleriyle kralı baş edemez.
ben bir dakika, hayır katılmıyorum sana.
Hazır mısınız?
Vallahi kralı baş
Ben Çakar'a teşekkür
Hazır
edemez.
ediyorum.
mısınız? Haftaya pazar akşamı
Kralı baş edemez. Kralı baş edemez.
Buradayız.
hiç sevmem.
Buradayız, buradayız.
Kra kralı baş edemez.
Maçlar bittikten sonra diyeceğim ki Ertem şu pazartesi gecesi saat bire doğru bir yorum yap.
Videomuz vardı.
Tekrar söylüyorum. Konya yenilmez.
Galatasaray Konya, Konya yenilmez dedin.
Tamam. O önemli bir maç.
Antalya Beşiktaş
Göreceğiz, göreceğiz.
Antalya Beşiktaş berabere biter. Her sabaha kadar.
sabaha kadar dedin hocam. Öğlene kadar olmaz.
Fenerbahçe Göztepe'yi en az iki fark ve üzeri bir farkla yener.
Allah Allah.
üç bir, iki sıfır.
Ben Ahmet Çakar'a teşekkür ediyorum.
Samimi olsam inanacağım.
Fenerbahçe'yi şampiyon yaptırma projesini itiraf etti. Çünkü bu dediği skorlar resmen Fenerbahçe'yi Galatasaray'a yakınlaştıracak ve Galatasaray'ın önüne itekleyecek projelerdir. Başka türlü olamaz.
Ya siz nasıl bir nasıl bir fesat millet olduk?
Konya yenecekmiş. Konya yenecekmiş.
Çok fesat bir millet olduk.
Fenerbahçe handikaplı yenecekmiş.
Hep öküzün altında buzağı arıyoruz.
Göztepe gibi formda takımı hangi handikapla yeniyor? Üstelik Lyon maçı var.
Bu arada Ahmet Hoca'nın dediği gibi biterse e, puan farkı dörde iniyor.
Perşembe günü. Ya yapmayın efendim.
Evet, en az.
En en az.
Veya üçe.
Üçe iniyor.
En az. En az dört.
Hayır, veya dörde.
Apo yaptı mı yorum?
E, e, e,
Yok.
Hadi.
En fazla üçe.
Hadi Apocuğum.
Rasim kızdı onun için.
Bilimsel Apo.
Abdülkerim abi bilimsel mi ilimsel mi yoksa gönülden mi?
Benimkiler daha çok bilimsel değil, hurafe olur. Ya ben evet.
Hurafe.
<laughs> Hurafe sen.
Ben gönlümden geçenleri söylerim genelde. Evet.
Gönülden, evet. Galatasaray Konyaspor. Çok yaşa kardeşim benim.
Her şey her şey bakarım.
Kameraman arkadaşımız hapşurdu.
İş konu futbol olunca bildiğim kadarını söylerim ben.
Yo sen en iyi bilirsin ya.
Galatasaray Konyaspor'u ben tam tersini söylüyorum Ahmet Çakar'ın. Çok rahat yener.
Bravo.
Galatasaray Konya.
Çok
İşte bilim.
Rasim bir dur da.
çok rahat yener.
Bir dur.
Çok
Aa, Trabzonlu Ertem.
Galatasaray.
rahat yener. Evet yani tek Galatasaray Konyaspor'u çok rahat yener.
Abdülkerim abi Galatasaray Konyaspor. Anlamıyorum çünkü. Galatasaray Konyaspor'u çok rahat yener.
Konya çok rahat yener.
Antalya Spor Beşiktaş.
Antalyaspor Beşiktaş maçında e, Beşiktaş kazanır. Bir tek ben.
Beşiktaş kazanır.
Aa, bu farklı bir tahmin oldu bu.
Evet ben evet. Evet niye? Beşiktaş kazanır.
Ama Antalya'da, yani Antalya'da maç, Beşiktaş, Atletik Bilbao'dan
Ne Antalya'da? Antalya Allah muhafaza.
Abi siz de Beşiktaş'ı ne
belki fark diyecek.
Hiç yani bunu.
yaptınız ya? Yani Beşiktaş adı ya.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim. Geçen hafta Beşiktaş iç sahada berabere kaldı ya Samsun maçı.
Evet.
Beşiktaş kazanır dedim. Bir yerde on tane Beşiktaş ooo yaptı. Ben Beşiktaş kimi yener desem herkes şaşırıyor. Bu Beşiktaş kimseyi yenemeyecek mi ya?
<laughs> Oho diyor diyor.
Siz deli misiniz? Manyak mısınız? Bunun ismi Beşiktaş ya. Gider bir oynar vallahi Antalya'da yener, şaşırırsınız. Hem de ikili üç tane fark atar gelir. Beşiktaş bu ya. Siz deli misiniz ya? Allah Allah, siz tepki göstermeniz lazım böyle şaşıranlara. Ben Beşiktaş yener deyince bu o diyor.
Ama, ama durum ortada bu sene.
Sen de orada tepki göstermen lazım. Ne var
İyi de
Tepki.
diyeceksin ya?
<laughs> Ya ben ne diyeyim?
Fenerbahçe Göztepe maçı haftanın, hatta son haftaların, son ayların en zor, en
Bilbao maçını görelim de önce. En zor, en zor maç.
Olcay.
çatır çatır maçı olur. Kadıköy atmosfer, puan farkı azaldı falan. Eski görkemli bir tribün izleyebiliriz.
Ama Göztepe'yi de
Öyle olur.
Görkem kim?
unutma.
Görkem.
Görkemli bir tribün, görkemli bir
Ha Görkemli tribün. Görkem kim diyorum.
Ama Göztepe'nin de
tribün, görkemli bir tribün izlerse
Ya Rasim bir dur ya.
İzmir'deki var.
Bir dur ne olur ya.
Görkem durmaz.
Trabzon Ertem.
Durmuyor abi, durmuyor adam, durduramıyoruz. Flora suyu da içti, hiç durmaz.
Trabzon bay bu hafta.
Florya suyu.
Flora suyunu da aldı ki hiç durmaz. Görkem, görkemli bir tribün. Bu maçın ilacı şudur. Bu maçı Fenerbahçeli futbolculardan çok taraftar alır. Yüzde, yüzde kırk dokuz futbolcu oynayacak.
Taraftar alır diyor.
Yüzde elli bir taraftar etkili olması lazım. Bayağı zor maç. Göztepe'yi yenmek çok zor. Bu ligde Göztepe'yi yenmek çok zor.
Çok kolay, hiç kolay değil, hiç kolay değil.
Rakip kim olursa olsun.
Fenerbahçe Göztepe. Evet Sinan abicim.
Galatasaray kazanır.
Galatasaray Konya maçını Galatasaray kazandı diyor Sinan abi.
Beşiktaş kazanır. Fenerbahçe kazanır.
Üç büyükler kazandı diyor.
Tabii ya, bak Beşiktaş
Ertem ne diyor?
Uzatmaya gerek yok.
Ben söylüyorum.
Beşiktaş kazanır.
Uzatmaya gerek yok. Her maç zor. Hangi maç kolay abiciğim? Bir kolay. Adana Demirspor kolay mı?
Beyler, bu hafta sonu Türk futbolunda belki bir ihtimal kartlar yeniden dağıtılabilir.
Hatay kolay mı?
Hocam ben de öyle hissediyorum, itiraf edeyim.
Ne demek?
Hiçbir şey eskisi gibi
Nasıl?
Ha.
Ertem, bilim benim dediğimi diyor ama T F F'deki dengeler de hoca Ahmet Çakar dediklerini doğru, ben Ahmet Çakar dediklerini
olmayacak. Artık Türk futbolunda.
Olcay.
hiç ciddiye alıyor.
Benim de tek korku,
Çok ciddiye alıyorum. Hiç akıldan çıkarmayın.
evet.
Ahmet Çakar yapılacak bir operasyon deşifre etmektedir.
Ben de söylüyorum.
Ya ne operasyonu be çocuğum?
Ben de ben de bak dikkat edin, Fenerbahçelilere sesleniyorum. Çok dikkat edin. Bu haftada üç tane golümüz VAR'dan dönebilir. Dikkat edelim. Yeni yeni oyun bu. üç dört tane
Bitti mi Ertem?
Ee,
golümüz VAR'dan dönebilir.
Galatasaray Konya'da bir şeyler
Sinan abi
Tekrar
çevirecek.
Belçika'da Belçika'dan teknik direktör teknik direktör Avrupa Ligi'nde maçlarımız var.
bağırtırmayın bizi. Bu da mı gol değil? Bu da mı gol değil Hakim Bey?
Avrupa Ligi'nde maçlarımız var. Ee, Galatasaray Dinamo Kiev'le, Beşiktaş'ımız Galatasaray'ımız Dinamo Kiev'le, Beşiktaş'ımız Atletik Bilbao'yla, Fenerbahçe'miz Olimpik Lyon'la karşı karşıya gelecek. Bir soru soracağım. Şu anda tahminleri de almıyorum ama en zoru hangisi?
Ne?
En zoru Atletico Bilbao Beşiktaş.
Aynen aynen aynen.
Beşiktaş'ın Atletico Bilbao maçı en zor maç.
Evet.
En zor maç.
Evet.
Bunda hemfikiriz ha.
Yani bu, bu, bu üçünün iki tane banko var bana göre.
Evet.
Galatasaray kazanır. Atletik Bilbao kazanır.
Fenerbahçe Lyon tartışmalı.
Fenerbahçe Lyon. Lyon yenilmez de kazanır mı kazanamaz mı bilmiyorum.
Fenerbahçe kazanır hocam. Fener kazanır.
Lyon yenilmez.
Lyon yenilmez diyor hocam.
Emin misin hocam?
Zaten sıkıntı burada başlayacak. Ola ki Lyon kazandı. Fenerbahçe'nin son maçı Danimarka'dan Midtjylland'la. Bu maçı kaybedip Midtjylland maçında kaybettiği an Fenerbahçe'nin ilk yirmi dörde girme ihtimali zora giriyor.
Puan durumunu bir verebilir misiniz Avrupa Ligi?
Kesin girmez demiyorum ama çok zora girer diyorum.
Hayır, garanti diye bir şey yok zaten Avrupa Ligi.
Ha.
Çok enteresan hocam. Bir puan durumunu bir görebilir miyiz? Ee, Galatasaray Dinamo Kiev Salı günü on sekiz otuz. Evet, Galatasaray altıncı sırada. Bu arada Galatasaray yenerse garantiliyor diye bir şey yok.
Dinamo Kiev sonuncu sırada. Aynen dedi de.
Ama her halükarda Avrupa'da devamı garantiliyor.
Haberiniz olsun. Playoff açısından.
Ama playoff ama e, Mart ayı.
Tekrar hatırlatalım. Ee, ilk sekiz doğrudan çıkıyor. dokuz ve yirmi dördüncü takımlar dahil. Arasındaki takım kendi arasında bir playoff oynayıp diğer sekiz takım arasına çıkacaklar. UEFA Avrupa Ligi formatı gereği. Fenerbahçe yirmi birinci sırada sekiz puanı var. Beşiktaş yirmi sekiz altı puanı bulunuyor.
En şanslı Galatasaray gibi duruyor.
Evet.
Aynen.
Galatasaray Dinamo Kiev'i yenerse büyük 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 bir şans
O zaman gelelim maçlara.
Tabii.
yakalıyor. Bir maçlara gelelim.
Maçlara gelelim.
Maçlara gelelim. Sinan abi.
Evet.
Galatasaray Dinamo Kiev.
Galatasaray kazanır. Handikaplı.
Evet.
Yani iki gol üstü olur diyorum ben.
Sonuncu ya Dinamo Kiev.
Dinamo Kiev'in Ukrayna'da yenilgisi yok Ukrayna Ligi'nde.
Fark etmez. Galatasaray kazanır.
Ukrayna Ligi oynanıyor mu?
Abi adamlar savaşın çocukları.
Gitmiyorlar canım tabii.
Bugün
Oynanıyor mu Ukrayna?
Ya Galatasaray, Galatasaray hele Tottenham maçında falan gibi oynarsa öyle of of aman aman Galatasaray Avrupa maçlarını çok farklı oynuyor.
bugün Dinamo Kiev hocası neye duymadın mı?
Ben bu Galatasaray maçı kazanır diyorum.
Ne? Çakar söyle.
Beşiktaş Atletik Bilbao.
Bu maçı yani çok enteresan. Beşiktaş kazanır demek istiyorum. Beşiktaş'ın kazanması tabii çok istiyorum. Ama yani Berabere diyeyim.
Berabere. Beşiktaş Atletik Bilbao.
Ya o temenni oldu ama Sinan abi biraz bu.
Berabere diyorum. Efendim?
Temenni oldu bu Beşiktaş'a.
Ya temenni gibi artık diyemiyorum ya. Ne bileyim bazen de diyemiyorum.
Tespit olmadı.
Yani Atletico Bilbao evet avantajlı, daha iyi takım.
He.
Evet doğru ama yani bilmiyorum, berabere diyeyim ya, olsun ya. Yeni hocayla yeni şans diyeyim berabere. Evet. Lyon.
En zor maç.
Bu arada Atletik Bilbao'nun stadında oynanacak San Mames'te final.
Fenerbahçe Lyon.
Onu da söyleyelim.
Atletik Bilbao öyle.
Yenerler be Sinan abi.
Yarın. Çarşamba.
Beşiktaş'ı yenerler ya.
Belli olmaz Erton be. Futbol top yuvarlak biliyorsun.
Aynen.
Nereye gideceği belli olmaz.
Evet. Fenerbahçe Olimpik Lyon Sinan abicim.
Fenerbahçe kazanır.
Kazanır dedi Sinan abi.
Kazanır. Göreceksiniz.
Yani inşallah hocam.
Geldik Ahmet hocama.
Bak şimdi normal Sinan olarak yorum yapayım. Galatasaray kazanır. Bilbao kazanır, Fener kazanır. Ama Beşiktaş'a kıyamadım, beraber dedim.
Peki. Hocam. Galatasaray Dinamo Kiev.
Galatasaray kazanır. Rahat kazanır demiyorum ama kazanır.
Beşiktaş Atletik Bilbao.
Atletik Bilbao farklı kazanır. En az iki farklı ve üzeri.
En az iki ve üzeri. Fenerbahçe Olimpik Lyon.
Lyon kazanır.
Yapma ya.
Evet.
Nasıl kazanacak Lyon ya?
Niye kazanmasın?
Ab- Rasim bilimsel olarak çalışıyor, ona gideceğim şimdi.
Yok ya, Fenerbahçe kazanır ya.
Ben bilimsel çalışmalarım var şu an burada.
Abdülkerim abi. Abdülkerim abi Galatasaray Dinamo Kiev.
Galatasaray kazanır.
Beşiktaş Atletik Bilbao.
Atletico Bilbao kazanır.
Fenerbahçe Lyon
Zor maç.
Fenerbahçe yenilmez diyeyim. Yani beraberliği ön planda görüyorum. Beraberlik daha mantıklı geliyor. Kazanırsa da Fenerbahçe kazanır diyorum. Tek fark.
diyor Sinan abi, Abdülkerim abi.
Fenerbahçe kazanır.
Evet, Rasim bilimsel olarak konuşacak.
Bilimsel konuşamam.
Bilimsel bakış açısıyla baktığımızda Galatasaray farklı alır.
Galatasaray farklı alır diyor Dinamo Kiev karşısında. Beşiktaş Atletik Bilbao.
Beşiktaş Atletik Bilbao'ya baktığımızda bilimsel bakış açısıyla değerlendirdiğimizde Atletik Bilbao kesinlikle alır.
Ne?
Atletik Bilbao kesinlikle alır. Atletik Bilbao kazanır.
Atletico Bilbao.
Fenerbahçe Olimpik Lyon.
Bilimin en zorlandığı maç bu.
<laughs> Bilimin en zorlandığı maç bu.
Bu hafta bilimin en zorlandığı maç Fenerbahçe Lyon. Bir yüzde elli bir Lyon alır. Yüzde kırk dokuz Fenerbahçe alır.
Anladık biz.
Beraberlik hiç ümit yok diyorsun.
Beraberlik şansı yok bu maçta.
Nihat Turan Çiftçi'nin geldiği şeyleri.
İkisinden biri.
Evet.
İster misiniz? Çok önemli.
Söyle.
Büyük şeydir. Ulemadır ve hisleri
Nihat Turan,
Evet, Nihat Bey bir numaradır ya.
çok kuvvetlidir.
Nihat Turan Çiftçi'nin söylediği
Nihat,
Dinamo
bütün
Nihat Turan.
Kiev yenilmeyecek diyor.
maçlar bilir.
Nihat Turan Çiftçi.
Aa, bu nasıl ulema?
Aynen.
Ben de.
Dinamo Kiev yenilmeyecek diyor.
Ah Nihat Turan'a.
Bilbao, Bilbao kazanacak diyor. Fenerbahçe Lyon maçı da bir bir bitecek diyor.
Golleri kim atacağını söyler misiniz sevgili Nihat Turan Çiftçi?
Dur bir dakika.
Golleri de söyle hocam.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
İlk golü Lyon atacak diyor.
Fenerbahçe Lyon berabere biter Ertem.
Ha.
Fenerbahçe'nin golünü Lyon'lu oyuncu kendi kalesine atacak diyor.
Vay.
Ertem ben de yeniliyorum. Galatasaray alır. Atletik Bilbao olur. Berabere biter. Bu denge
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Hakikaten mi ya?
Fenerbahçe Lyon berabere biter.
Yüreğim Galatasaray'dan yana. İnşallah kazanırız. Ama gözümün önünde sürekli iki ikilik bir skor var Galatasaray Dinamo Kiev.
Yapma Ertem ya.
iki iki gibi geliyor.
Peki Beşiktaş'ın o maçta
Başka var mı maç?
Beşiktaş farklı kaybeder.
Ertem başka maç var mı?
Fenerbahçe Lyon maçında da Fenerbahçe üç iki, üç bir kazanacak gibi geliyor.
Peki, hayırlı olsun.
Fener beş, peki Atletik Bilbao altı Beşiktaş sıfır falan görebilir miyiz?
Türkiye'ye gelelim. Bu hafta Türkiye.
Bir şey söyledi, özür dilerim Sinan abi.
Atletik Bilbao altı Beşiktaş sıfır gibi falan bir skor bulabilir
Ya hadi
Ağzından yel alsın.
Allah
içinde Allah
Ayıp ya.
göstermesin ya.
seni ya, bir
Ya bir
Allah korusun ya.
şey diyeceğim ya.
Türk takımı
Soru.
Ha!
için nasıl böyle yapıyorsun ya?
Ben istemiyorum bunu. Ben istemiyorum. Bilimsel açıdan Ertem'e soruyorum.
Hay senin bilimini ben. Allah Allah.
Ya öyle bile olsa bir Türk takımı için nasıl bu lafları kullanıyorsunuz?
Sinan abi söyler misin?
Ya Rasim saçmalama
Altı altı ne
Bilimsel açıdan ne
ya.
oluyoruz ya?
olur sonuç? sonuç?
Bilimsel açıdan Beşiktaş o maçı beraber. En kötü beraber olur.
Yenilir de geç. Ne altı diyorsun? Ayıp insanlar için.
En kötü beraber olur.